Tayyip Erdoğan'ın siyasetteki en dikkat çekici başarılarından birisi olumsuz veya tepki çekebilecek icraatlarını teolojik bir düzlemde halka sunmasıdır. Bunun en güzel örneklerinden birisi şüphesiz faiz meselesidir.
Bu kardeşiniz iktidarda olduğu sürece faiz yükselemez. Faiz devamlı düşecektir.
Erdoğan faizin İslam'da haram olduğunu anlatarak uzun süre faizleri düşürmeye devam etti. Ekonomik olarak bu politika döviz kurlarına ve özellikle doları tetikledi. Ancak halktan ciddi bir tepki gelmedi. Çünkü Erdoğan faizi düşürmesini İslam'a göre temellendirmiş, yani dini bir emirle yumuşatmıştı.
Bir Müslüman olarak naslar neyi gerektiriyorsa onu yapmaya devam edeceğim.
Bu da Türkiye gibi Müslüman bir ülkede söylemini dokunulmaz kılmıştı. Eyvallah, bir Müslüman liderin inançları doğrultusunda hareket etmesi beklenebilir. Ancak işler çıkmaza girip dolar daha da yükselmeye devam ettikçe Erdoğan bu sefer faizleri yükseltmeye başladı. Bu kez de kamuoyu şu söyleme ikna edildi: dünyanın ekonomik kuralı bu, mecburen faizi yükseltiyor.
Ama bunların kafası basmaz. Yok bunlarda böyle bir araştırma. Ben ekonomistim.
Yani ortada aslında kalan şey ne nas ne de din. Ortada kalan şey dinin siyasal pragmatizme araç edilmesi ve teolojik bir zeminle yumuşatılması, yani teolojik detant. Erdoğan'ı diğer liderlerden ayıran en önemli özelliklerden birisi de hiç şüphesiz bu.